Bütün hamdler Allah'a mahsustur. Ona hamd ederim, ondan yardım dilerim, ondan bağışlanma isterim. Ondan hidayet talep ederim. Ona iman ederim, onu inkar etmem. Onu inkar edene de düşman olurum. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve hiçbir ortağı yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Allah'ın salatı ve çokça selamı onun ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Ey Allah'ın kulları! Allah'a karşı gelmekten sakının. Zira takva işlerin özü ve temelidir. Allah'ı gözetin çünkü O gizlediklerinizi de açıkladıklarınızı da bilendir. Tevhid ve ibadet ile tek ve hak mabut olan Allah'ı birleyin. Dua sadece Allah'a yapılır. Zikir ve yöneliş de yalnız O'nadır. Onun hiçbir ortağı yoktur. Nefislerinizi tevbe ile arındırın ve temizleyin. Bu şerefli günde size haftalık bayram ile yıllık bayramı bir araya getirdiği için Allah'a şükredin. Bu iki bayram değerli günlerden ve büyük mevsimlerdir. Biri Cuma günü ki o Yevmul Ezher yani parlak gün diye anılır. Diğeri de Kurban Bayramı günü ki bu da doğru görüşe göre Haccı Ekber diye anılır. Bu isimle anılmasının sebebi taşlama, kurban kesme, saçı tıraş etme ve ifade tavafı gibi hac amellerinin çoğunun o günde yapılmasından dolayıdır. Ey Rahman'ın misafirleri, ey Beytullah'a hac için gelen hacılar, sakin ve sükunetli olun. Sakin ve sükunetli olun, sakin ve sükunetli olun. Haccınızın kurallara ve talimatlara uygun olmasına dikkat edin. İnsanlara karşı yumuşak davranın, nezaketli olun, onlara kolaylık sağlayın. Gürültüden ve zarar vermekten kaçının. Ey İslam ümmeti! Bu yüce günde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir hutbe okudu ki Allah bu hutbe vesilesiyle insanların kulaklarını açtı. Öyle ki Mina'daki herkes onu kendi kulak, kendi kaldıkları yerden işitti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hutbede buyurduğu sözlerden biri de şuydu: Rabbinize ibadet edin, beş vakit namazınızı kılın, Ramazan orucunuzu tutun, başınızdaki idareciye itaat edin ki böylece Rabbinizin cennetine girin. Ayrıca Kurban Bayramı gününün hürmeti ve Allah katındaki faziletini ve Mekke'nin tüm beldelere üstün gelen hürmetini beyan etti.
Ey Müslüman! Bu mukaddes beldede edepsiz davranışlardan sakın. Müslümanlara herhangi bir şekilde eziyet vermekten uzak dur. Beytullah'a hacca gelen Müslüman kardeşlerine karşı edepli ol. Onları gürültüyle, yüksek sesle, aşırı izdihamla, kalabalık bir şekilde toplanmakla, yolları kapatmakla, sahte sloganlar ve aldatıcı propagandalarla onları rahatsız etme. Bütün bu davranışlar eziyet kapsamındadır. Oysa Allah müminlere eziyet etmeyi Ahzab suresi elli sekizinci ayette haram kılarak şöyle buyurmuştur. Mümin erkekleri ve mümin kadınları işlemedikleri şeyler yüzünden incitenler bir iftira ve apaçık bir günah yüklenmişlerdir. Günaha farkında olmadan düşmeyin, bilmeden amellerinizi boşa çıkarmayın, bayramınızı günah işleyerek kirletmeyin. Müslümanın bu mübarek günde önemli dikkat etmesi gereken şeylerden biri de gösterişten ve övünmekten uzak durarak Allah'a samimiyetle yaklaşması değil midir? Ey Müslüman! Allah'a karşı gelmekten sakın ve yalnız ona ihlas ile yönel ki onun sevabını ve rızasını kazanasın. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Allah Azze ve Celle Bakara suresi iki yüz üçüncü ayette şöyle buyurmaktadır. Sayılı günlerde Allah'ı anın, telbiye ve tekbir getirin. Kim iki gün içinde acele edip Mina'dan Mekke'ye dönerse ona günah yoktur. Kim geri kalırsa ona da günah yoktur. Bu Allah'a karşı gelmekten sakınanlar içindir. Allah'a karşı gelmekten sakının ve onun huzurunda toplanacağınızı bilin. Allah beni ve sizi Kur'an'la bereketlendirsin. Onda bulunan hikmetli açıklamalardan beni ve sizi faydalandırsın. Bu sözümü söyler Yüce Allah'tan hem kendim hem de sizler ve tüm Müslümanlar için bağışlanma dilerim. Ondan bağışlanma dileyin. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Hamd, evi Beytullah'ı şereflendiren ve onu iman ehlinin kalplerinin sığınağı haline getiren Allah'a aittir. Allah Subhanahu ve Teala'ya nimetlerine karşılık hamd ederim ve ihsanından dolayı ona şükrederim. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve hiçbir ortağı yoktur. Yine şehadet ederim ki Efendimiz Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve elçisidir. Allah'ım kulun ve elçin olan Muhammed Aleyhisselam ailesine ve sahabelerine salat ve selam eyle.
Müslüman şu yüce günün esintilerini yaşamakta ve Müslüman kardeşlerinin mutluluğu ile mutlu olmaktadır. Allah Tebareke ve Teala'nın Arafat'ta vakfeye duranlara ruhani duygular bahşetmiş ve Beytullah'a varıp ziyaret tavafını emniyet, refah ve sıhhat içinde yerine getirmelerini sağlamıştır. Ne biri onları meşgul etmiş ne de aldatıcı bir iş onları oyalamıştır. Düzenli oturumlarını yolsuzlukla bulanık hale getirmemişlerdir. Yüce ve her şeyi yüce ve her şeye kadir olan Mevla'ya bahşettiği nimet ve lütuf için hamd ve şükreder, övgüyle anarız. Allah Tebareke ve Teala'nın hacdan mesul olanlara yardım etmesini niyaz ederiz. Allah Beytullah hacılarının ibadetlerini kolaylık içinde eda etmelerini sağlayarak onlara sundukları hizmette muvaffak kılsın. Bu hizmet Hadim-i Haremeyn-i Şerifeyn Kral Selman bin Abdülaziz ve Sayın Güvenilir Veliaht Bakanlar Meclisi Başkanı Prens Muhammed bin Selman öncülüğünde gerçekleşmektedir. Allah o ikisine ve aklı selim hükümetlerine yardım etsin. Devletin tüm birimleri Haremeyn-i Şerifeyn ve Rahman olan Allah'ın misafirlerine hizmet etmek için görevlendirilmiş ve onların rahatı için sabahlamışlardır. Allah İslam'a ve Müslümanlara yaptıklarının karşılığını onlara versin. Bu konuda dikkat çekilmesi gereken bir noktada Allah onu korusun, Hadim-i Haremeyn-i Şerifeyn'in öz kardeşlerimiz Filistin'den şehit ve esir yakınlarını bu sene hac ibadetini yerine getirmeleri için ağırlamasıdır. Onların hislerine ortak oluyor, teselli ediyor, safında duruyor ve destek veriyor. Bu ev sahipliği Filistin davasına hizmet etmek amacıyla daha önce gösterilen çabaların bir tamamlayıcısı olup, gelecekte de gösterilecek çabaların bir parçasıdır. Bu vesileyle Suudi Arabistan Krallığı'nın kurucusu merhum Kral Abdülaziz bin Abdurrahman El Faysal'ın Allah rahmet eylesin izinden gittiklerini bir kez daha ortaya koymaktadırlar. Zira bu ümmet diniyle, inancıyla ve ibadet şekilleriyle tektir. Dolayısıyla kalpte ve dış görünüşte de birlik içinde olması gerekir. Müjdeleyici ve uyarıcı, aydınlatıcı bir ışık olan Peygamber'e salat ve selam getirin. Zira Allahu Teala bizi bu konuda yüce kitabı Ahzab suresi elli altıncı ayette şöyle emretmiştir. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona salat edin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Allah'ım senin kulun ve Resulün, makam Mahmud'un ve Kevser havzının sahibi olan Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a salat, selam ve bereket ve nimetler eyle. Allah'ım Hulefâ Raşidin olan Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali'den, tüm sahabe-i kiramdan, Peygamberimizin eşleri ve müminlerin annelerinden ve kıyamet gününe kadar onlara güzellikle uyanlardan razı ol. Ey merhametlerin en merhametlisi olan Allah'ım, lütuf ve kereminle onlarla birlikte bizden de razı ol. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, İslam'ı ve Müslümanları izzetli eyle, senin düşmanların olan din düşmanlarını kahreyle, mümin kullarına yardım et ve İslam sınırlarını koru. Allah'ım yurtlarımızda bize güvenlik ve emniyet nasip eyle, idarecimizi ve yöneticimizi ıslah eyle, Hadim-i Haremeyn-i Şerifeyn Kral Selman bin Abdülaziz'i ve Sayın Veliaht Prens Muhammed bin Selman'ı izzet, kudret ve apacık bir zaferle destekle. Allah'ım onları tam bir sağlık ve eksiksiz bir afiyet içinde muhafaza eyle. Onlara Haremeyn-i Şerifeyn'e, İslam'ın mukaddesatına ve Müslümanlara yaptıklarının karşılığını ver. Allah'ım tüm Müslüman liderleri başarıya ulaştır. Onları dinleri ve vatanları için hayırlı olana ilet. Allah'ım askerlerimizi koru, sınırlarımızı ve hudutlarımızı muhafaza eyle. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, emniyet güçlerimizi her türlü tehlikeden emin kıl. Allah'ım Filistin'deki mazlum Müslüman kardeşlerimizi kurtar, zalim işgalci Yahudiler üzerine azabını indir. Allah'ım Mescid-i Aksa'nın Siyonist işgalcilerin elinden kurtarılmasıyla ve Müslümanların her yerde zalim düşmanlarına karşı zafer kazanmalarıyla kalplerimizi sevinçle doldurmanı diliyoruz. Allah'ım hacıları muhafaza eyle, hacılarını kabul, gayretlerini makbul ve günahlarını bağışlanmış eyle. Onları memleketlerine sağlık ve ganimetle döndür. Allah'ım biz senden mağfiret diliyoruz. Şüphesiz sen çok bağışlayansın. Üzerimize bol bol yağmur indir. Allah'ım bize yağmur yağdır. Allah'ım bize yağmur yağdır. Allah'ım bize yağmur yağdır. Allah'ım biz senin kullarından sadece bir kısmıyız. Günahlarımız sebebiyle lütfunu bizden esirgeme. Ey Allah'ın kulları! Allah Azze ve Celle Nahl suresi doksanıncı ayette şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz Allah adaleti, iyiliği ve yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, kötülüğü ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. O halde Yüce Allah'ı çokça anın ki o da sizi ansın. Ona verdiği nimetler için şükredin ki size nimetini artırsın. Allah'ı anmak en büyük ibadettir. Allah yaptığınızı bilmektedir.